Benim güzel biricik gençlerim, Coğrafyanın Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf coğrafya birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlıklarımız devam ediyor. üç adımda yapıyorduk bu hazırlıkları. Birinci adımda kolay orta bir sınav yaptım size. Şuraya linkini bırakıyorum. Orada kolay orta bir sınavda onu izle. Burada, burada soruları biraz daha farklılaştırdık. Başka konulardan sorduk. Bu sefer zor soruları koyduk. Orta zor bir sınav olacak. Bu iki sınavı bitirdiğin zaman bütün soru formatlarını görmüş olacaksın. Sınavda da başarılı olacağına inanıyorum. Bir de hafta içinde abone olup bildirim zilini aç, kaçırma. Hafta içinde tek bir videoda şu ana kadar sınavda çıkacak bütün konuları görebileceğin tek bir videoda genel tekrar yapacağız kitabımız üzerinden. P D F'ini de siteye yükleyeceğim. Bu kitabı gençler dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta da yine bu kitabı kullanacağız. T Y T coğrafyayı çalışırken yine bu kitap üzerinden çalışacağız. Tek bir kaynakta hepsini çalışacağız. Sitede bütün P D F'ler var. Hiç merak etme, seninle beraber sınavlarda başarılı olacağız. Geçen seneki sınav videolarımın altına bakarsan nasıl on yirmi alan öğrencileri nasıl seksen doksan yüzlere çıkarttığımızı çok rahatlıkla görebilirsin. Bunu bu sene tek başımıza yapmıyoruz. Çok güzel, değerli YouTube'da çok büyük kanallarla, çok kaliteli, bu işin de uzman kanallarla ekipler kurduk. İki tane yazılı ekibimiz var. Akademi serisi diye bir ekibimiz var. Bir de yazılı okulu diye bir ekibimiz var. Bütün öğretmenler, bu işi bilen öğretmenler toplandık. Gruplarda sen uğraşma aramakla diye oturduk. Bütün yazılıları oraya branş branş ekledik. Girdiğin zaman kimya yazılısı, matematik yazılısı en iyilerden, aşağıda linkleri var. En iyilerden orada öğrenebilirsin bütün yazılıları. Evet, sizden istediğim bir şey var. Lütfen bu kadar emek veriyoruz gençler bakın. Biz bu kadar emek verirken sen bize güç katman lazım. Sen bize gücü nasıl katacaksın? Abone olacaksın, beğeni yapacaksın. Ben güçlü olacağım. Ben güçlü olunca daha kaliteli videolar yapacağım. Kendim yaşam kaygılarımdan kurtulacağım ve sana daha kaliteli ürünler sunacağım. Geçen seneki sınav videolarımla bu seneki sınav videolarım arasındaki farkı gördüğünde kalitenin de nasıl değiştiğini, nasıl güçlendiğimi ve bu gücü daha kaliteli içerikler üretmek için nasıl kullandığımı göreceksin. Bu yüzden sana yararlı olduğunu düşündüğün kanalların, yaşamasını istediğin kanalların ayakta durabilmesi için abone olup beğeni yapmayı unutmuyorsun. Seviliyorsunuz gençler. Ben hazırım, sen de hazırsan. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi sınava geçelim. Evet, sen siteden ve aşağıdaki P D F'lerden sınav P D F'ini indirdin. Kendin yaptın sınavı, şimdi benimle beraber yapıyorsun ve kaç puan aldığına bakacaksın. Tamam mı? Hemen ismimizi yazıyoruz. Yunus Turan. Coğrafya biliminin tanımını yazınız. Aslında benim sormayı sevdiğim soru formatlarından biri değildir. Tanımı hiçbir öğretmenin sormasını ben pek uygun bulmuyorum. Ama öğretmenlerimiz size tanım sorusu soracaktır. E şimdi coğrafya dersini öğreniyorsun. E bir tane tanım öğren, bir tane öğren bari. O da coğrafya tanımı olsun. Onun dışındaki tanımları hiç sevmem. Coğrafya tanımını bilmen lazım. Ama bunu da ezberleme. Coğrafya neydi? İkiye ayırıyorduk biz coğrafyayı, değil mi? Fiziki coğrafya Beşeri coğrafya. Yani doğa, insan. Ezberleme. Coğrafya deyince bir doğa geliyor aklına, bir de insan geliyor değil mi? O zaman bu iki kavramı kullanarak bir tanım üret, kendin üret. Bak şimdi bana sorsalar Yunus Hoca coğrafyanın tanımını yap deseler ben bunu ezbere yapamam. Ne yaparım? Kendim üretirim bunu. Ha, doğa ve insanı. Ha, derim ki coğrafya doğa ve insanın karşılıklı etkileşimini. Bir doğa var, bir de insan var. Bunun karşılıklı etkileşimini inceleyen bilim dalıdır. Nasıl yazdım? İki kelime üzerinden. Doğa, insan, insan ve bunların etkileşimi kelimesi üzerinden bir tanım yap. Bana yapacağın tanım bu kelimeleri doğa ve insanı içersin, yeterli benim için. Evet, geldik ikinci sorumuza. On puan. Dur la, on puan yazmayı unuttum kendime. on puan aldı Yunus Hocam. Coğrafyanın ilkelerini yazarak coğrafyanın en önemli ilkesini açıklayınız. üç tane ilkemiz var bizim. Coğrafyanın bir, dağılış ilkesi, iki, nedensellik ilkesi, üç, karşılıklı ilgi, bağlantı ilkesi. Yazın biraz kötü, kusura bakmayın. Önemli olan burada size ne aktardığım. Şimdi dağılış, nedensellik, karşılıklı ilgi. Burada bizim en önemli ilkemiz dağılış ilkesidir. Dağılış ilkesi ne hocam? Dağılış ilkesi bizim haritalar üzerinde sürekli dağıtıyoruz biz, değil mi? Coğrafya dersinde bir şey öğrenirken onu sürekli haritalar üzerinde bir dağıtıyoruz. Diyoruz ki mesela bitkileri öğreneceğiz. Dünyadaki bitki topluluklarını öğreneceğiz. Diyoruz ki işte tundra bitki örtüsü kutuplara yakın yerlerde olur. Bir harita üzerinde bunu dağıtıyoruz. Türkiye'nin iç kesimlerinde step bozkır bitki örtüsü vardır. Güneydoğu Anadolu'da bozkırlara rastlanır. Akdeniz'e doğru gittiğimizde maki bitki örtüsüne rastlarız. Kızılçamlara rastlarız. Ne yapıyorum? Bir dağıtım yapıyorum. Türkiye'de fındık üretimi ağırlıklı olarak Karadeniz bölgesindedir. Ne yapıyorum? Bir dağıtım yapıyorum. İşte bir harita üzerinde bu şekilde bir dağılış yapıyorsanız bu dağılış ilkesine giriyor. Coğrafyanın da en önemli ilkesi bu. O yüzden dünya haritaları sürekli bize soruluyor. Üniversite sınavında her yerde dünya haritaları ve haritalarla karşılaşıyoruz. Çünkü coğrafyayı coğrafya yapan dağılış ilkesidir. Geldik şimdi o zaman üçüncü sorumuza. Buradan da Yunus Hoca çok güzel açıkladı. Bir on puan versin kendine. Aşağıdaki fiziki coğrafyanın bölümlerini ve yardımcı bilimleri tablo, tablo halinde gösterilmiştir. Boşlukları örnekte olduğu gibi doldurunuz. Şimdi şöyle, geçen sene yine çıkmış bir sorudur bu. T Y T'de bu, buradan soru geliyor. Coğrafyanın alt dalları. Biz bunları kodlamıştık, hatırlayın. Bir defa eğer ki bilmiyorsan, öğrenmediysen bunları kodlamalı bir şekilde. Kodlamalı bir şekilde anlattım. Bir defa öğreneceksin. Şimdi dokuzuncu sınıfsın ya sen. on ikinci sınıfa geldiğinde T Y T hazırlanmaya başladığında coğrafyayı açacaksın önüne. Ve diyeceksin ki limnoloji. Aa, ben bunu biliyorum, bu göl bilme. dört sene önceki bilgiyi sana dört sene sonra işine yarayacak şekilde öğrettim sana videolarda. Bir defa öğrettim. İnan ki bir daha unutmayacaksın. Kodlamalar sana saçma gelebilir. Lütfen saçma olmasına rağmen devam et. Sınavda çözerken, testlerde çözerken ya Yunus Hoca'ya haksızlık yaptım herhalde. Bunlar saçmaydı ama tak diye de bütün soruları yapıyorum. Galiba işe yarıyor diyeceksin. Bunu bütün öğrencilerim diyor. Lütfen pes etme. Bana da önyargılı olma. Yer şekilleri bilme. Jeo yer. Jeo yer. Jeo yer. Jeo yer. Yer bilimi jeoloji.
Yer şekilleri bilimi, jeo, bak jeo yer, morfo modifiye, motif, şekil demekti. Jeo, morfoloji, pedoloji, pedal. Nasıl bir pedaldı? O resmi hatırla, sana resmi göstermiştim. Çamurlu bir bisiklet vardı orada. Pedalları nasılydı? Çamurluydu. Toprakla alakalı. Toprak, çamur, toprak bilme. Toprak bilme. Diğeri sular. H iki O, H iki O hidrojen. Oradan ha hidrografya hocam bu. Geçen sene üniversite sınavında çıktı bu arada. iki bin on sekizde iki bin on dokuzda da çıkmış. Diğeri limnoloji. Ha hocam limonları göle atıyorduk. Göl bilimi. Oseanografya, okyanusu bilimi diyorduk. Potamoloji, potanın içinden akarsu akıyordu. Akarsu bilimi. Aşağıya geldim. Canlılar coğrafyası, biyocoğrafya. Canlılar bilimi, biyoloji. Biyoloji dersiniz var. İklim bilimi, iklim, klimatoloji. Klimatoloji bak zaten orada iklim var. Bak buraya i koyduğun zaman klimatoloji. Hava olaylarını da, hava olaylarını nereden öğreniyoruz biz haberlerde? Meteorolojiden öğreniyorduk. Meteorolojiden alınan hava durumuna göre şöyle olacak yarın falan diye. on puanı aldı. Geçelim diğer sorumuza. Evet, zor sorularımızdan bir tanesi bu. Burada koordinatı okumayı öğrenmen için koydum bunu. Bazı öğretmenler böyle zorlayabilir sizi ki sorulması gereken bir sorudur. Yukarıda verilen koordinat sisteminde yirminci ve otuzuncu kuzey paralellerini, ha paralelleri bir bulmayı öğrenmen lazım. Bak şurada bir sıfır var, görüyor musun? Bu ekvatordur. Sana yirminci ve otuzuncu kuzey paraleli diyorsa sen gelip şu alttaki yirminci ve otuzuncuyu bakmazsın. Sen kuzeye gidersin. Kuzey burası, güney burasıdır. Sen ne yapacaksın? İlk önce sıfırı bulacaksın. Sıfırı bulduktan sonra yirmi otuz kuzey diyor. Bak şimdi yirmi otuz kuzeyi buldun mu? Buldum ama bitmedi. Bu sefer de diyor ki yirmi batı meridyenini bana bul diyor. Şimdi bu çizgileri buldum. Daha net bir yerim yok. Batıyı nereden bulacağım? Bak yine sıfırı buldum. Sıfırın bu tarafındakiler doğu, bu tarafındakiler batı. Ben o zaman buradaki yirmi otuzu değil, bu taraftaki yirmi otuzu bulacağım. Çizgiyi çiziyorum bak. otuzuncu batı, yirminci batıyı çizdim. Bunların tam kesiştiği yer neresi? Tam kesiştiği yer burası. İşte ben bana sorduğu yerin koordinat sistemini çıkartmış oldum. Gördünüz mü? Bu kadar basit koordinat sistemini bulmak. Ama kuzey, doğu, batı, güney bunları bilip diğeri. Yukarıda verilen koordinat sisteminde B olarak gösterilen boyalı alanın coğrafi koordinatlarını yazınız. Yazalım şimdi sizinle beraber bunun koordinatlarını. Şöyle B'yi soruyor. İlk önce paralellerini bulalım bunların. Bakın şurası ekvator. Görüyor musunuz? sıfır. Ha hocam sıfırıncı paralelde bir de yirmi. Bakın şuradan geçiyor. yirmi güney paralelinde.
Gördük mü? Şimdi bir de bunun tabii koordinat sistemini tam belirleyebilmemiz için meridyenlerin de meridyenlerimiz sıfır burada başlıyor. Şurada sıfır. Aa bak sıfırdaymış yine. Sıfırı yazdık. sıfır Greenwich yazdık. Bir de şurada yirmi. Bakın burası doğu. Bu tarafta olsa batı diyecektik. yirmi doğu meridyeninde. yirmi doğu meridyeninde. Bakın bunun koordinat sistemini de belirledik. Evet, geçelim diğer sorumuza. Aralarında bir saat yirmi dakika olan iki merkezden daha batıdaki yirmi doğu meridyeninde ise diğer merkez hangi meridyende? Şimdi bu sorunun daha basitini yapmıştık diğer sınavda. Şimdi biraz daha zorunu yapacağız. Ne yapıyorduk? İlk önce somutluyorduk. Bana diyor ki aralarında bir saat yirmi dakika varmış. Tamam. Hemen bir ilk önce ne yapıyordum? Bir sıfırımı yazdım. Sıfır Greenwich'imi. İki meri merkezden daha batıdaki bak yirmi doğu meridyenindeymiş. O zaman ben bu batıya yazmayacağım bunu. yirmi doğu meridyenini yirmi doğu meridyenini yazdım buraya. Ama bir şey daha diyor bana yirmi doğu meridyeninden sonra. Diyor ki bir saat yirmi dakikalık fark var bu yirmi doğu meridyeni ile. İki merkezden daha batıdaki yirmideymiş. O zaman benim asıl meridyenim daha doğuda. Çünkü daha batıdaki yirmi doğuymuş. O zaman bana sorduğu meridyen burası. Bir de diyor ki bana bunların arasında normalde bunun meridyenini verir bana, işte kırk der falan. Ama bu sefer diyor ki ben sana saatini veriyorum diyor. bir saat yirmi dakika diyor. Ha, sen meridyenini bul. bir saat yirmi dakika kaç saat yapar? bir saat altmış. yirmi dakika daha seksen. Ha, seksen dakikalık zaman farkı var bunların arasında. Peki seksen dakika kaç meridyen yapar? E, iki meridyen arasında dört dakika var. Yani ben sekseni dörde bölersem karşıma yirmi çıkar. Bu yirmi ile neyi bulmuş olurum? yirmi tane meridyen geçtiğimizi bulurum. Yani demek ki yirmi tane meridyen geçmiş. E burası yirmi doğu meridyeni ise bunun daha doğusundaki kaç meridyen? yirmi tane daha meridyen gideceğim. Kaç olacak? kırk doğu meridyeni olacak. Anlaştık mı? Bakın somutladığınız zaman basit oluyor bu soru. Geçelim diğer soruya. Dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını yazınız. Öğretmenin bu soruyu sana büyük bir ihtimalle tablo olarak verecek. Tablo verecek ve orada işaretlemeni isteyecek. Birinci sınavda yaptık ya, onun gibi soracak sana bunu öğretmenin. Ama böyle ezberden de direkt sorula, sorulabilir sana. Bu, burada ne yapacaksın? Burada yapman gereken şey şu. Dünyanın günlük hareketi dedi. Dünyanın dönmesi dedi bana yani. Dünya dönerse neler olur? Bunu düşün. Mesela yerel saat gün nasıl oluşuyor? Bir gün oluşur mesela. Yerel saat oluşur. Yerel saat yaz buraya. Sonra bak ne olur? Doğu, batı gibi kavramlar, yön kavramı oluşur. Yön nasıl oluşur? Dünya döndüğü için. Sonra dünya dönerse başka ne olur? Dünya dönerse orada rüzgarlarımız vardı bizim. Rüzgarlarımız sapmaya başlar değil mi? Rüzgarlarımız sapar. Şöyle diyebilirsin. Günlük sıcaklık farkı oluşur. Günlük basınç değişimleri oluşur. Günlük kelimesini koy. Yıllık hareketi sorsaydı yıllık sıcaklık farkı oluşur. Yıllık basınç değişimleri oluşur. Yıllık gölge boyu değişir. Gölge yönü değişir. Burada da günlüğü sorduğu için günlük gölge boyu değişir. Boyumuz değişiyor gün içinde değil mi?
Günlük gölge yönümüz, yönümüz de değişir. Çizgisel hız oluşur. Dünya döndüğü için çizgisel hız oluşuyordu. Gece gündüz birbirini takip ediyordu. Bir gece oluyor, bir gündüz, gece gündüz birbirini takip ediyor. Burada ne yapacaksın? Oturacaksın, dünya döndüğü için nasıl olur diyeceksin. Dünyanın şeklini sorsaydı, dünyanın şekli yuvarlak, küresel olduğu için ne olabilir diye düşünüp yorumlayacaksın, bilgiyi üretmeyi öğren. Bunları öğrenirken de ezberlemezsen, benim sana videoda öğrettiğim gibi yorumlamayı öğrenirsen kendin bilgiyi üretirsin ve bunları ezberlemene gerek kalmaz. Geldik sekizinci soruya. Yakın çağda coğrafyanın özellikleri hakkında bilgi vererek en önemli iki temsilcisini yazınız. Aslında diğer çağları sormam ben size öğretmen olsam. Çünkü yakın çağ bizim için önemli. Yakın çağda çünkü ne oluyor? Bir, hemen yaz maddeleri. Modern coğrafyanın temelleri atılıyor. Şu anki gördüğünüz coğrafyanın temelleri atılıyor. İki, yani şu anki coğrafyanın temelleri atılınca şu anki coğrafyanın konuları belirleniyor. Hani az önce öğrendik ya konuları. Ve onların konuları coğrafyanın o alt dallarında gördük ya. Bölümleri, konuları belirleniyor bu şu anki coğrafyanın. Şu anki coğrafyanın bölümleri belirleniyor. Modern coğrafyanın temelleri atılıyor bu dönemde. Bu dönemde öncü olan kişiler Alman coğrafyacılar. Bu coğrafya alanında çok öncüler iki kişi var özellikle. Hani biz coğrafyayı ikiye ayırmıştık ya. Fiziki coğrafya diyorduk. Bir de beşeri coğrafya diyorduk. İşte bu bölümler bu dönemde ayrılıyor ve bunları ayıran iki kişi var. Fiziki coğrafyayı kim ayırıyordu? Fiziki, fiziği çok iyi olan Hüseyin Bolt çok iyiydi Hüseyin. Koşuyordu. Kozmos eseri vardı. Humboldt ayırıyordu. İşte Humboldt fiziki coğrafyanın kurucusu. Beşir, Beşeri, Beşir çikolata yiyordu. Nasıl çikolata? Bitter çikolata. Karl Ritter. Karl Ritter. Karl Ritter de beşeri coğrafyanın kurucusu. Özelliklerini unutma. Bu iki adam, bunlar Alman, Almanlar bu dönemde öncülük ediyorlar. Modern coğrafya kuruluyor. Coğrafyanın alt dalları belirleniyor. Konuları belirleniyor. Bütün bunları ekleyebilirsin özelliklere. Geçiyoruz diğer sorumuza. Şimdi şurada gördüğüm birçok şey soru olarak çıkabilir karşısına, dikkatli dinle. Ülkemizin kuzeyi ve güneyi arasında kaç paralel bulunur? Hemen ne yapıyorduk? Bir önceki videoda öğrenmiştik. Benimle beraber tekrar ediyorduk. yirmi altı kırk beş otuz altı kırk iki, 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 yirmi altı kırk beş otuz altı kırk iki. Şimdi bir önceki videodan buraya gelene kadar bunu öğrenmişsindir. yirmi altı kırk beş otuz altı kırk iki. Biri sana sorduğu zaman kaç meridyen vardır, kaç paralel vardır ezberlemiyorsun. Ne yapıyorduk? Türkiye'yi böyle hemen dikdörtgen gibi çiziyorduk. Şunların arası kısa diyorduk. Ha, o zaman bunlar otuz altı kırk iki kuzeye doğru yazıyordum. Bunların arasında kaç tane paralel var? Bana bunu soruyor. otuz altıdan kırk ikiye altı tane paralel vardır. Gördün mü? Meridyeni sormuş olsaydı o zaman yirmi altı kırk beşi yazacaktım. yirmi altı kırk beş ve bunların arasındakini birbirine çıkarıp bulacaktım. Ülkemizin kuzeyi ve güneyi arasında kaç kilometre vardır? E şimdi altı tane paralel var. Her paralel arası yüz on bir kilometredir. altı çarpı yüz on bir altı yüz altmış altı. yirmi iki derece kuzey paraleli matematik iklim kuşaklarında nokta nokta iklim kuşağına girer. Şimdi gel.
Matematik iklim kuşağını öğretmenin sana direkt matematik iklim kuşaklarını yaz diye de sorabilir. O yüzden sana matematik iklim kuşaklarını öğreteceğim şimdi. Geliyorum ben matematik iklim kuşaklarını belirlerken dünyamı çiziyorum. Dünya, bak matematik iklim kuşağı. Bizim ilk videoda öğrendiğimiz çizgiler vardı. Ekvator çizgisi. Kuzeyde yengeç. Tabi biraz daha yakın çizmem lazımdı. Uzak çizdim. Kuzey kutup dairesi, güney kutup dairesi. Şimdi şu ara. Burası hatırlayın yirmi üçtü. Burası yirmi üçtü. Burası altmış altıydı. Şu güneydeki de altmış altıydı. Şimdi şu ara ekvatorun yirmi üçe kadar olan yere biz tropikal kuşak diyoruz. yirmi üç ile altmış altı arasına orta kuşak diyoruz. Şöyle üstündekine de kutup kuşağı diyoruz. İşte matematik iklim kuşakları bunlar. Böyle belirliyoruz biz bunları. Şimdi bize sorulana bak yirmi iki diyor. yirmi iki bunların neresinde? Şurada yirmi üçün bir altında değil mi? O zaman tropikal kuşak içerisinde. Yani şuraya tropikal yazıyorsun. Tamam. Ama bize kırk dördü sorsaydı hemen yirmi üçün üstünde olacağı için, altmış altının da altında olacağı için orta kuşakları derdik. Buna göre belirliyorsun. Hocan sana böyle bir soru sorabilir çok büyük bir ihtimalle. Diğeri, ülkemizde en uzun gündüz ne zaman yaşanır? Birinci videoda görmüştük bunu. En uzun gündüz, yazların uzun olması. O zaman o tarihler arasından yaz tarihini seçeceksin. yirmi bir Aralık, yirmi üç Eylül tarihleri vardı ya. Bize yaz en uzun gündüzü ne zaman yaşarsın? Yaz mevsiminde. O zaman yaz tarihini. En uzun geceyi sorsaydı kış mevsiminde yaşarım. E, o tarihler arasında Aralık kış dersin. Ha. O zaman bize en uzun günü soruyorsa yaz mevsimi yirmi bir Haziran derim. Tamam. Diğeri, kutuplara gidildikçe boyları kısalır. Düşün. Kutuba gidildikçe hemen dünyamı çiziyordum. Hemen şu dünyanın şu arasında e, paralellerimi çiziyordum. Bak paralellerin boyları kısaldı, ezberlemiyorsun. Hemen paralel. Sıfır meridyenin anti meridyeni nedir? Ne yapıyorduk? yüz seksenden çıkartıyorduk. Ama sıfırın tam tersindeki yüz seksendir zaten. yüz seksen derece. Dünyanın kendisine has şekline geoid denir. Geoid denir. Dünyanın güneş çevresinde izlediği yol, bir yol takip ediyorduk. Bir yörünge. Elips yörünge. Elips yörüngeydi. Gün öte tarihi, gün beri tarihi. Gençler, bizim bir güneşimiz var. Güneşe yaklaştığımız ve uzaklaştığımız tarih var. Yakın olduğumuzda kış mevsimindeyiz. Çok garip değil mi? Gün beri tarihi, gün beri daha yakın olduğu kış mevsimi üç Ocak. Gün öte tarihi dört Temmuz. Şöyle silelim. İki meridyen arasındaki zaman farkı dört dakikadır. Ama paraleller arasında yüz on bir kilometre vardı. Harita bilimi kartona çiziyorduk. Kartografya. Başlangıç meridyenin ismi Greenwich. Greenwich unutma. on yedi ciltlik geografika. Geo, coğrafya demek yani. Geo yer demek. Grafika çizmek demek. Gra, grafo, grafi.
E, Yunanca bunlar. Geografi, yer çizimi, yer çizmek, coğrafya. Bu eserin yazarı Strabon. Strabon, Amasyalı Strabon. Ülkemiz kaçıncı saat dilimindedir? Gençler biz hem artı iki hem artı üç saat dilimindeyiz. Önceden artı ikiyi kullanıyorduk, artık kullanmıyoruz. Şu an artı üçüncü saat dilimini kullanıyoruz. Ama bize soruda ne soruyor? Ülkemiz hangi saat dilimlerinde yer alır? Artı iki ve artı üçüncü saat dilimlerinde yer alır ama artı üçü kullanır. Unutma. Çizgisel hız kutuplara gidildikçe kutuplara gidildikçe azalır. Çizgisel hızı nasıl yapıyorduk? Burası bizim ekvatorumuz, burası kutuplar. Bakın çevirdim. Ekvator ne kadar hızlı dönüyor. Çizgisel hız orada fazla. Kutuplara gidildikçe çizgisel hızımız azalır. Kitap Ürüşandi kimin eseri? Üşen, Rüşandi, Üşendi. Üşenen kimdi? Resmini koyuyordum hani. İdris Baba o kadar ağır abiydi ki yavaş yavaş yürürken üşeniyordu. İdrisi. Petrografi, Pedro, Deli Pedro. Taş bilimiyle ilgileniyordu. Pedro, Deli Pedro. Paralellerin arasında yüz on bir kilometre vardır. Aydınlanma çemberi ekinoks tarihlerinde, ekinoks tarihlerinde ekvatora dik düşüyor güneş. Ekvatora dik düşünce tam ortadan bölüyor aydınlanma çemberi dünyayı, kutup noktalarından bölüyor. Geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Mutlak konum ve özel konumla alakalı hocan sana soru sorabilir. Hocam ben bu soruları nasıl yapacağım? Ben hiç anlamıyorum. Bu mutlak konum mu, özel konum mu? Şimdi sana burada bir ders gibi bunu öğreteceğim sorular üzerinden. Bak, bir bana mutlak konum dediği zaman mutlaka olması gereken değişmeyen matematik konum gelecek aklıma. Eğer ki işin içinde paralel, paralel meridyen varsa o mutlak konumla alakalıdır. Ama işin içinde paralel ve meridyenle alakalı bir şey yoksa o özel konumdur. Yani şu, eğer ki bir şey benim ekvatora olan uzaklığımla alakalı bir durumsa, mesela ekvatora yakınlığım uzaklığımla mı alakalı bir durum diyeceğim. O zaman matematik konumdur. Ama yok, ben ekvatora uzaklığım değişse de bu özelliğim değişmiyorsa o zaman o bana özgüdür. Gelin şimdi ne demek istediğimi anlatayım. Şimdi bak, sıcaklıklar kuzeye gidildikçe azalır. Düşün şimdi. Bu benim ekvatora yakın olup uzak olmamla alakalı bir durum mu? Evet. Neden? Çünkü ben ekvatora, ekvatorda güney yarımkürede olsam kuzeye gidildikçe bu sefer daha farklı olacak sıcaklıklar. Güneye gidildikçe daha da farklı olacak. Bulunduğum paralelle alakalı bir durum bu değil mi benim? Yani ben kendimi güneye koysam farklı olur bu. Kuzeye koysam farklı olur. Bulunduğum paralelle alakalı bir şey olduğu için bu mutlak konumdur. Türkiye'de bakı yönü güneydir. Yani güneşe bakan taraf Türkiye'de güneydir. Neden? Şöyle bir dünya çizeyim. Bak Türkiye burada. Güneş güneyden vuruyor Türkiye'ye. Türkiye kuzeyde değil de güneyde olsaydı o zaman kuzey olacaktı bakımız, güneşe bakan tarafımız. Yani bu benim bulunduğum paralelle alakalı bir durum mu?
Böyle soruyorsun kendine. Evet, bulunduğum paralelle alakalı bir durum. O zaman bu mutlak konumdur diyorsun. Devam. Türkiye'nin dağlık engebeli olması. Şimdi düşün. Türkiye'miz, şimdi bizim yirmi altı kırk beş otuz altı kırk ikideyiz biz değil mi? Bu yirmi altı kırk beş otuz altı kırk ikide olduğumuz için mi dağlık bir ülkeyiz biz? Hayır. Biz kendimize has bir özelliğimiz bu. Ya da şöyle de bunları bulabilirsin. Ya dünyadaki bütün yirmi altıncı paralelde olan ülkelerin hepsinde bu yaşanır mı? Mesela Japonya'yı düşün. Japonya'da bizimle hemen hemen orta kuşak. Aynı paralelde olduğumuzu düşün. Aynı paraleldeyiz hemen hemen. Şunu diyebilir miyiz biz? Türkiye yirmi altıncı paralelde olduğu için, Japonya'da yirmi altıncı paralelde olduğu için Japonya'da dağlık ve engebeli bir ülkedir. Türkiye'de dağlık ve engebeli bir ülkedir. İtalya'da bizimle aynı paralelde, o da dağlık ve engebeli bir ülkedir. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Ha işte o paralelle alakalı değil demek ki. O bize, bize özgü bir şey, özel konum. Özel konumu nasıl bulacağımızı anlıyor muyuz? Bak o kadar değerli ki şu an anlattığım. Maddeler üzerinden matematik konumla özel konum birbirinden ayırmayı gösteriyorum. En zorlanılan konudur bu. Devam. Türkiye ikinci ve üçüncü saat diliminde yer alır. Neye göre belirlenir ikinci, üçüncü saat dilimi? Bizim bulunduğumuz meridyenlere göre değil mi? Meridyenle alakalı bir şey mi bu? Evet, paralel meridyen mi? Matematik konum diyorsun. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Hemen diyorsun. Türkiye yirmi altıncı paralelde. Japonya yirmi altıncı paralelde. İtalya yirmi altıncı paralelde. Bütün bu ülkeler yirmi altıncı paralelde. Bütün bu ülkelerin etrafı üç tarafı denizlerle mi çevrili? Evet, İtalya'nın üç tarafı denizlerle çevrili ama Japonya'nın dört tarafı denizlerle çevrili. Ya da orada başka bir ülkenin hiçbir tarafı denizlerle çevrili değil. Mesela oradaki bir ülkenin hiçbir tarafı denizlerle çevrili olmayabilir. Yani bu bizim bulunduğumuz paralelle mi alakalı bir durum? Hayır. Bunu paralelimiz ya da meridyenimiz mi belirlemiş? Bunu belirleyen şey ne? Bizim bize has özel konumumuz. Sıcaklıklar kısa mesafede değişir. Gidiyorum ben. Hemen sıcaklık değişiyor. Neden? Demek ki bir yükseltiye, bir dağa denk gelmişim. Antalya'dan yola bir çıkıyorum. Arka taraf dağlarla dolu. Antalya'da sıcak. Kısa mesafede dağın tepesine bir çıkıyorum, sıcaklık değişiyor. Şunu diyebilir misin? İtalya'da da kısa mesafede sıcaklık değişir. Karşı tarafta Kanada'da da kısa mesafede sıcaklık değişir. Hayır. Nereden bileyim ben? Belki düz bir ülke Kanada. Bulunduğu paralelle mi alakalı? Hayır. Bana özgü bir şey. Özel konum. Aynı anda birden fazla mevsimin yaşanması. Aynı anda birden fazla mevsim. Ne demek? Antalya'dayım aşağıda. Yaz mevsimi yaşıyorum. Antalya'da dağın tepesine, Olimpos'a bir tırmandım. Her taraf soğuk. Neredeyse kış yaşayacağım. Neden oldu böyle? Yükseltiyle alakalı bir durum değil mi? Aynı anda diyor bak. Aynı anda yaz mevsiminin yaşanması. Kış mevsiminin yaşanması. Aynı anda ilkbaharın. Aynı anda iki üç farklı mevsim. Peki yirmi altıncı paraleldeki Kanada'ya gittim ya da şeye gittim. Kanada o biraz kuzeyde kayıyor. Amerika'ya gittim. Amerika için de aynı şeyi söyleyebilir misin? Hayır. Neden? Amerika'nın dağlık mı düz mü olduğunu bilmiyorsun. Ülkeden ülkeye değişir mi bu? Değişir. Özel konumla alakalıdır. Denizlerin tuzluluğu kuzeye gidildikçe azalır. yirmi altıncı paraleldeki Japonya, yirmi altıncı paraleldeki Türkiye. İkimiz de aynı paraleldeyiz. İkimizde de Japonya'da da kuzeye gitsen tuzluluk oranı azalır. Türkiye'de de kuzeye gitsen tuzluluk oranı azalır.
İtalya'da da kuzeye gitsen tuzluluk oranı azalır. Neden? Çünkü ekvatordan uzaklığın değişiyor, paralelin değişiyor. E tuzluluk da paralelle alakalı bir durum. Ekvatora yakın olunca buharlaşma fazla oluyor, daha fazla tuz oluyor. Ama ekvatordan uzaklaşıldıkça, kutuplara yaklaşıldıkça buharlaşma azaldığı için tuzluluk da azalmış oluyor. Mantığı anladık mı? Paralel, bulunduğumuz paralelle mi alakalı bir durum? Evet, o zaman matematik konu. Paralel boylarının kuzeye gittikçe kısalması, e bu zaten bak direkt paralel diyor. Türkiye'nin yükseltisinin batıdan doğuya doğru artması. Şimdi diyorsun Türkiye'nin yükseltisi batıdan doğuya artar. Düşünüyorum. Türkiye'nin aynı paralelinde yirmi altıncı paralelde Japonya var. Japonya'nın da mı? O zaman şunu derim. Eğer ki bu mutlak konumsa. Japonya'da da batıdan doğuya yükselti artar. İtalya'da da batıdan. Ya böyle bir şey olabilir mi? Nereden bileyim? Ha, bu bana özgü bir şeydir. Evet gençler, sınavımızı bitirdik. Sınavımızda size mantığını öğretmeye çalıştım. Genel tekrar videomuzu hafta içi yapacağız. Genel tekrar videolarımız, yazılı hazırlıklarımız, bütün her şey bu kitabımız üzerinden yapılıyor. Kitabımızın P D F'lerini de siteye yüklüyorum. İnşallah sınavda başarılı olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Eğer benim size bir katkım olacaksa, olmuşsa sizin de bana katkınız olsun. Gelip abone olup beğeni yapmanız videoya bana katkı için yeterli. Hepinize teşekkür ediyorum. Ne diyoruz o zaman? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.